Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyor? Hadi oğlum. Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele. Hadi oğlum. Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin? Gel rolleri değişelim. Hadi oğlum. Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya. Haklısın. Çok haklısın. Sen yerden göğe kadar haklısın da ben bunun cevabını bilmiyorum. Hadi oğlum.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he. Hadi oğlum. He bak şimdi bunu ben de bilemedim ya. Bir saniye bekler misin canım? Salabi! Salabi! Arkadaşın sorusunun cevabı ne o? Ne olacak? Yok mu? Olmuyor mu? He olmuyormuş. Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani. Bu iş oldu bil. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et. Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim. Hadi oğlum. Bunu bilemem. Bunu bilemem. Yani bu konuda sana hiçbir şey söyleyemem. Çünkü benim uzak olduğum bir konu. Hadi oğlum. Kıvırma, aklına ilk geleni yaz. Hadi oğlum.
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.